Bu arada sizin vesilenizle ben de bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle Sultanbeyli yerel medyası partimize, bize ve sizlerin de bugün burada olmanız vesilesiyle çok güzel bir ilgi gösteriyor. Bu da bizi sevindiriyor. Bu arada tabii hem teşkilat binamızı tadilatını yaparken hem de boş durmayıp Sultanbeyli'nin sorunlarıyla birebir ilgilenmeye başladık. Malum bu virüs gündemiyle, pandemi gündemiyle de kalmadık, yani kayıtsız kalmadık başkanım. İlk icraatımız Sultanbeyli'nde 150-200 koli civarında biz bir erzak dağıtımı yaptık. Çok da güzel bir etkileşim aldık bu anlamda. Bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın katkılarıyla böyle bir çalışma başlattık. Onun ardından yine maske ve imsake dağıtımlarımızı yaptık. Sonrasında Anneler Günü'nde ilçemizin şehitlerinden Şehit Polis Murat Çelikaslı kardeşimizin annesini ziyaret ederek partimizin işte ziyaretini gerçekleştirdik. Sonrasında Hemşireler Haftası münasebetiyle 2 gün önce Sultanbeyli Devlet Hastanesi'nde başhemşiremiz olan Deniz Hanım'a da Hemşireler Haftası'nı kutlamak üzere yine çiçeğimizi takdim ettik. Bu haftada Engelliler Haftası münasebetiyle bir kampanya başlattık. Tekerlekli sandalye ihtiyaç sahiplerine, bu anlamda engelli kardeşlerimize bir kampanya başlattık. Dün bir tanesini Niğde'ye göndermek üzere Niğde Dernek Başkanımıza teslimatını yaptık. Hem genel hem yerel seçimde Gelecek Partisi'nin bayrağını en üst seviyeye taşımaya gayret içinde olacağız. Bu vesileyle de ben tekraren size ve Teşkilat Başkanıma, Mali İşler Başkanıma ve İl Yönetim Kurulu Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz diyorum başkanım. Sağ olun. Tabii il başkanımız sırasıyla ilçelerimizi, İstanbul'daki atanmış olan ilçe başkanlarımızın süreçlerini takip etmek üzere bütün ilçeleri ziyaret ediyor. Bu kapsamda da Sultanbeyli'de bugün bizim ilçemizi ziyaret etti. Hem çalışmalarımızı takdir etti, hem ilçe binamızı çok güzel olduğunu ifade etti. Bu da bizi ziyadesiyle sevindirdi. İnşallah Sultanbeyli'ne çok güzel bir gelecek gelecek demiştik ilk mazbatamızı aldığımız gün ve bunun da şu anda meyvelerini yemeye başladık. Çünkü gördük Sultanbeyli'de çok üst düzey bir teveccüh var partimize, Gelecek Partimize. Bütün faaliyetlerin durduğu bir ortamda Gelecek Partisi Sultanbeyli Teşkilatı Allah'a hamdolsun çok diri bir şekilde bütün faaliyetlerini devam ettiriyor. Aynı zamanda sosyal mesafe kurallarına, yani pandemi kurallarına uyarak hiçbir şekilde faaliyetlerini durdurmadı ve çok diri bir şekilde güzel bir şekilde geleceğini planlıyor ve Sultanbeyli'ne de çok güzel hizmetler edeceğine inanıyoruz.
İsmim Sibel Yıldız Maden, 1994 doğumluyum, Sinop Boyabatlıyım. Erol Bey'i çok eskiden beridir tanıyorum. Onun önderliğinde hem Sultanbeyli'mize hem Gelecek Partisi'ne layık olmaya devam edeceğiz inşallah.
Şu an için çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. İlk öncelikle biz şu anda yardıma ihtiyacı olan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, vatandaşlarımıza ilk önce biz ulaşmayı hedefliyoruz. Çalınmayacak kapı bırakmayacağız. Her evimizde, her milletimiz bizi tanıyacak. Gelecek Partisi olarak hızlı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde gelmeye devam edeceğiz.
Kadir Polat, doğma büyüme Sultanbeyliliyim. Şimdi biz Ahmet Çelik Başkanımla birlikte aktif görevden, AK Parti'deki aktif görevimizden istifa edip Gelecek Partisi'nin bu sürecine dahil olduk. Bu süreçten sonra Erol Başkanımızın ve il başkanımızın tensipleriyle bizi ilçe gençlik kolları başkanı olarak atadılar. Bizim hedefimiz kalıplaşmış, gençlerle birlikte kalıplaşmış işler değil de gençlerle fikir alışverişi alarak onların ne yapmak istediği, nasıl bir fikir yürüttüğü, nasıl bir proje plan yapmak istediklerini onları sahada insanlarla birlikte, gençlerle birlikte aktif hale getirmek.